Herkese merhaba. Bugün sizlerle çok çok sorulan bir soru üstüne konuşacağız. Mimarlık fakültesinde okuyanlar nasıl bir bilgisayar almalı? Tabii ki bu konunun çok fazla teknik detayı var. Fakat bu kadar teknik detaya girmeden önce yapmanız gereken bazı çok önemli adımlar var. Bu videoda sizlerle onları paylaşacağım. Dikkat etmeniz gereken ilk nokta şu olacak. Dizüstü bilgisayar mı yoksa masaüstü bilgisayar mı? Eğer ki öğrenciyseniz kesinlikle ve kesinlikle bu dizüstü bilgisayar olmalı. Çünkü kolayca taşınabilmesi gerekiyor. Araziye çıkarabilmeniz gerekiyor. Okula getirebilmeniz gerekiyor ve belirli zamanlarda grup arkadaşlarınızla çalıştığınız zaman istediğiniz yere taşıyabilmeniz gerekiyor. Bu aslında almanız gereken kararlardan ilki. Bu tavsiyeyi hızlıca geçiyorum. Bunda sanırım birçok kimsenin takılacağı bir tavsiye değildir. Ee, ama yine şunu da tavsiye ediyorum. Eğer ki bir laptopunuz varsa ve alım gücünüz de varsa bir tane de masaüstü alabilirsiniz. Çünkü masa üstünde çalışmak çalışma kapasitenizi ve disiplininizi kesinlikle arttırıyor. Çünkü biliyorsunuz ki dizüstü bilgisayar olunca yatmalar, gevşemeler vesaire olabiliyor. Bunu da söyledikten sonra ikinci tavsiyeye geçelim. Eğer ki bilgisayar destekli tasarıma geçmediyseniz, yani birinci sınıftaysanız ya da hazırlık okuyorsanız kesinlikle ve kesinlikle bilgisayar almak için acele etmeyin. Çünkü bilgisayar programlarını kullanmadığınız takdirde elinizdeki herhangi bir bilgisayar size çok çok fazlasıyla yetecektir. Çünkü birinci sınıftayken ya da hazırlıktayken yapmanız gereken şeyler sadece biraz araştırma yapmak, okuma yapmak, Pinterest'te dolaşmak vesaire. Bunların birçoğunu da şu an bu videoyu nereden izliyorsanız o cihazda da yapabilirsiniz. Cep telefonu olabilir, tablet olabilir. Artık televizyonlardan bile araştırma yapmak o kadar zor değil. Bilgisayar destekli tasarıma geçtiğiniz takdirde, ki geçmekten kastım şu: gerçekten bir proje üreteceksiniz. Yani gerçekten program öğreneceksiniz. Yani kendinizi kandırmanız açıkçası size maddi zarara neden olabilir. Kendinizi kandırmadan bilgisayar destekli tasarıma geçeceğiniz zaman iyi bir bilgisayar almanızı kesinlikle tavsiye ederim. Ee, ama o noktaya gelene kadar elinizdekiyle idare etmeniz bence en mantıklısı. Çünkü teknoloji her zaman gelişiyor, her gün yeni bir şey ekleniyor. Programlar geliştiriyor kendini, yeni sürümleri geliyor ve aslında tavsiye edilecek bilgisayarın modeli, kapasitesi, çalışma şekli de gün geçtikçe değişiyor. O nedenle bilgisayarın sürdürülebilir olarak kullanılabilmesi için ne kadar yakın zamanda alırsanız, proje üretmeye ne kadar yakınsanız o zaman alırsanız sizin faydanız olacaktır. Ha diyorsanız ki ben işte programı öğreneceğim, ben bu programları daha hiç bilgisayar destekli tasarım yapmadan halletmek istiyorum diyorsanız alabilirsiniz. Ama o zaman da programların sadece arayüzünü öğrenmiş olursunuz ve bazı ufak tefek şeyleri yapmış olursunuz. Eğer ki yardımcı bir kaynak kullanmıyorsanız.
Üçüncü tavsiyem ise kesinlikle yapmalısınız. Bilgisayar almadan önce kesinlikle kullanacağınız bilgisayar programlarını bir şekilde listeleyin. Çünkü sonuçta bu bilgisayar programlarının sistem gereksinimleri üzerine size bir bilgisayar tavsiye edilecek ve siz bu bilgisayarı kullanacaksınız. Yani bölümünüzde hangi programlar kullanılıyor ya da sadece bölümlerinizle de alakalı olmayabilir. Yani sizin heveslerinizle de alakalı bir nokta bu. Ben şunu istiyorum, ben bu özelliği istiyorum, şöyle olsun, böyle olsun. Yani bilgisayar programlarını ve ihtiyaç listenizi oluşturursanız sizi doğru bilgisayara yönlendirmek daha kolay olur. Ve ayrıca şu noktaya da dikkat etmeniz gerekiyor. Örnek veriyorum, Photoshop kullanacağım ben bilgisayarda dediğiniz takdirde bile Photoshop'un bir sürü versiyonu var, bir sürü sürümü var. Bu sürümlerin hepsi içinde sistem gereksinimleri aynı değil. Bu nedenle siz öğrencilik hayatınızda ben şu programlara yönleneceğim, ben bu tarz çalışacağım diye bir liste oluşturup onun da sürümlerini belli ederseniz bu sizin yararınıza olacaktır. Tavsiye dört. Tavsiye üçte söylediğim gibi bir bilgisayar programı listesi hazırlayabilirsiniz. Ama burada ufak bir detay var ve bu detayı kaçırmanız sizin zararınıza olabilir. Nedir bu detay? Bilgisayar programlarının sistem gereksinimleriyle performansının birbirine karıştırılması. Bir bilgisayar herhangi bir programı kaldırabilir, çalıştırabilir, açabilir. Bu sistem gereksinimlerini karşıladığı anlamına gelir. Ama performansa baktığınız zaman bu program kötü bir bilgisayarda verimli bir şekilde çalışmıyor olabilir. Açıyorsunuzdur, çalışıyorsunuzdur. Belki on dakika, on beş dakika içinde kasmaya başlar. İstediğiniz sonuçları elde edemezsiniz. Uzun süreler kullanıldığında yavaşlamaya başlar ki çok çok uzun süre kullanacaksınız. Yeri gelecek günlerce artık o programların hepsi açık olacak. AutoCAD mi kullanıyorsunuz, netdad mi kullanıyorsunuz, sketchup mı kullanıyorsunuz artık bilmiyorum. Bölümünüze ve hevesinize göre ya da projenin beklentilerine göre değişecek bu. O nedenle bilgisayar bu kadar uzun süre açık kalacak. Bu programlarda uzunca süre kullanacakken birinci kıstasınız kesinlikle sistem gereksinimleri değil. Aslında sistem gereksinimlerini de içine dahil edeceğimiz performans olmalı. Yani performans olarak o programı nasıl kaldırıyor ona bakmanız gerekiyor. Şöyle bir yanılgı var. Her zaman bunu size söylerler ama bunu size satıcı söylemez. Bunu size ürünü satacak kişi söylemez ya da o laptopu, o markayı önerecek kişi size bunları söylemez. Ve siz de bu işi bilmiyorsanız gidersiniz bakarsınız ki aa Photoshop açıyor mu? Açıyor. Aa ne güzel işte. Aa, bir, bir iki bir şeyler yapayım bakayım işte kalemle bir iki karar atsınız bilmem ne yaparsınız. Az katman, az layer böyle hiç kasma yapmaz, donma yapmaz. Bilgisayar daha yeni açılmıştır. İşlerinizi hızlıca yapıyor gibi gözükürsünüz. Ama atıyorum üçüncü sınıfa dördüncü sınıfa bir gelirsiniz. Katmanları üst üste koymaya başlarsınız. Projeniz o kadar büyüktür ki layer'lar oluşur oluşur oluşur. Bilgisayar onu kaldırmaz ve sizi yarı yolda bırakır. Yarı yolda bırakması ayrı bir tehlike.
Bir diğer tehlike ise sizin paranızın yazık olması. Yani bu noktada buna dikkat etmenizi kesinlikle öneriyorum. Tavsiye beş. Aslında yine tavsiye dört ile alakalı bir tavsiye. Marka ve kalite kavramını lütfen iyi irdeleyin. Çünkü marka dediğimiz zaman bazen bizim milletin böyle düşüncesi duruyor. Düşünme şeyini kaybediyor, yetisini kaybediyor. Ee, markaya bakmaktansa kaliteye bakın. Çünkü bazı markaların adı çok duyulmuş olabiliyor. Fakat kaliteli olmuyor. Onu da geçtim. Aynı marka içinde kaliteli ürün de oluyor, kalitesiz ürün de oluyor. Yani bilgisayar seçerken böyle bilindiğe gideyim. Ay bunun adı iyi, bunun şekli güzel, bunun reklamı çok güzel vesaire gibi durumlara kesinlikle kanmayın. Tavsiye altı. Seçeceğiniz bilgisayar kesinlikle sizi mezun etsin. Çünkü bilgisayar öyle, öyle zevkine alınacak bir araç değil. Yani bir tişört gibi, bir gömlek gibi bir şey değil. İşte bugün bunu alayım, yarın bir daha alırım, yaz sonunda bir daha alırım, yeni dönemde bir daha alırım gibi şeyler söyleyemiyorsunuz. O yüzden bilgisayar alırken bilgisayarın sizi mezun etmesini hedefleyerek almanızı tavsiye ederim. Ben ucu ucuna yetiştirdim. Diploma projemde eski bilgisayarım beni çok yarı yolda bıraktı. Birkaç ürün gerçekten bu yüzden kötü geçti. Başlıksızdı paftalarım. Çünkü bilgisayar artık donma seviyesindeydi. Hiçbir işlem yapamıyordum. Dedim ki artık ya yetişemeyeceğim ya da bu haliyle götüreceğim. Neyse ki hani kaybım da başlıklardı. Yine de göze battı. Yine de notumu etkiledi bence. Ama beni yarı yolda bıraktı. O nedenle bilgisayarınızın sizi mezun etmesini istiyorsanız iyi bir tercih yapmanız gerekiyor. Ve belki bir miktarda bütçenizin üstüne çıkmaya denemeniz gerekebilir. Bu konuya birazdan tekrar geleceğiz. Madde yedi. Maddiyat tabii ki hepimiz için önemli bir konu, önemli bir husus. Hepimizin aynı maddi gücü yok. Maddi gücün olsa da saçma şekilde pahalı bir şey almaya gerek yok. Ve tabii ki bu bir ticaret ve ticaret içerisinde bir sürü tuzak var. Bu nedenle pusuya yatmanızı tavsiye ederim. Nedir bu pusuya yatmak? Beğendiğiniz bir bilgisayar varsa, beğendiğiniz bir model varsa, tavsiye aldığınız bir model varsa bu konuya da daha sonra tekrar geleceğiz. Buna yönelik o ürünü belki birkaç ay boyunca takip ederseniz ucuz bir anda yakalayıp, işte kampanyalar oluyor, işte Black Friday geçti ama hani bunun gibi bir sürü kampanya var artık. Bunlardan birisini yakalayıp belki üç yüz, belki dört yüz, belki beş yüz T L'ye varan indirimlerle, <laughs> reklam gibi oldu bu, belki üç yüz, dört yüz, beş yüz T L gibi indirimlerle bilgisayarınızı alabilirsiniz.
Belki de alamazsınız. Bu uyarıyı da yapmak zorundayım. Çünkü maalesef ki ülkemizde teknoloji ürünleri dolar kuruyla birlikte fiyatlarını çok fazla değiştiriyor. Burada biraz daha dolar kurunu iyi tahmin etmek gerekiyor. Yani ama yine de pusuya yatmakta fayda var. Hem istediğiniz bilgisayarı hem de istediğiniz fiyata alabilmek için. Madde sekiz. Belki bundan sonraki videolarda sizlere teknik olarak da daha detaylı e, bilgiler verebilirim. Ama eğer ki zaten bu videoyu izliyorsanız biliyorsunuzdur ki Mimarlık Fakültesinde okuyanlar için, Mimarlık Fakültesinde proje çıkartanlar için bilgisayarların ekran kartı gerçekten önemli. Bu nedenle bu pusuya yatma sürecinde sizlere tavsiyem oyun bilgisayarlarını, yani gamer bilgisayarları diye anlatılan muhabbeti takip etmeniz olur. Çünkü oyun bilgisayarlarındaki beklentiyle mimari projelerdeki beklenti aynı oluyor. Görsellik işin içine girdiği için ekran kartının kaliteli olması gerekiyor. Bu noktada pusuya yatarken ya da hemen almanız gerekiyorsa, hızlıca almanız gerekiyorsa, ki bu videoyu ne zaman izlediğinizi bilmiyorum. Belki aylar, yıllar sonra izliyor olacaksınız bu videoyu. Ee, yani oyun bilgisayarlarını takip ederseniz sizin için daha eşlenik bir sonuç ortaya çıkartır. Çünkü şöyle bir dezavantajı var. Genelde işte mimar için, mühendis için bu bilgisayar muhabbeti yapılır. Gerçekten mühendislikteki gereksinimlerle mimarideki gereksinimler aynı değil. Benzer mi? Benzer. Ortak noktaları var mı? Var. Ama ben olsam mühendislik için takip etmektense oyun bilgisayarlarını takip etmeyi yeğlerdim. Şu anki teknoloji, şu anki piyasa için bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Madde dokuz. Ucuza kaçmak ve en iyisini almak. Bunu aslında biraz daha açmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü bu işin en önemli tarafı bu. Bilgisayar alırken maliyet en önemli noktalarından birisi. Hatta bence ilki. İlk olarak ucuza kaçmaktan baş-, başlayalım. Daha önce de söylediğim gibi hepimizin maddi durumları farklı. Farklı olmasa bile e, boşuna para vermeye gerek yok. Boşuna fazladan para vermeye gerek yok gibi düşünülebilir. Evet, çok haklısınız ama ucuza kaçmak sizi yorabilir. Nasıl yorabilir? Bilgisayarı bir yıl, iki yıl sonra değiştireceksiniz. Bu işin hiçbir anlamı yok. Yani alacağınız bilgisayar sizi mezun etsin. Bu tavsiyeyi vermiştim ve ayrıca alacağınız bilgisayar sizi yolunuzdan etmesin. Şimdi ucuza kaçtığınızı düşünelim. Ee, yani projeyi çıkartamadıktan sonra, işlevini göremedikten sonra o paranın tamamını çöpe atmış oluyorsunuz. Ya bu nedenle ufak detaylarla, çok büyük paralarla da değil. Hani belki diğerlerine göre ucuz gözüken bir bilgisayar olup onu zamanla geliştirebilirsiniz. İşte ekran kartını değiştirip, S S D takıp vesaire. Bunları başka bir videoda kesinlikle anlatacağım.
Bunu yapabilirsiniz paranız oldukça. Ya da ilk alırken biraz daha bütçenizi arttırarak üç yüz olsun, beş yüz olsun vesaire arttırarak daha iyi alabilirsiniz. Aynı durumu ben yaşadım. Ben ilk laptopumu aldığımda bin altı yüz T L'ye almıştım. i beş işlemciydi. Aynısını yaklaşık iki yüz T L. Bakın sadece iki yüz T L daha verilseydi i yedisini alacaktık. Ve o zaman ben çok bilinçli değildim. Biraz daha aileme ve abime bırakmıştım bu durumu. E, abim de dışarıdan bir göz. Bak, baktı ki az önce verdiğim tavsiyeler gibi sistem gereksinimi. Aa Kıvanç bu programları kullanacak. Ha, tamam. Aa, açıyor mu? Açıyor. Tamam, o zaman bu bilgisayar iş görür diyerekten alınıldı. Ama ben sadece iki yüz T L, iki yüz T L'den bahsediyorum. Sadece iki yüz T L fazladan vererek bütün üniversite hayatım boyunca rahat edebilirmişim. Ben böyle bir hataya düştüm. Ucuza kaçarak. Bilinçsiz bir şekilde ucuza kaçarak. Siz düşmeyin. Ha. Ve şu yanılgıdan da bence kesinlikle uzak durun. İşte en iyi bilgisayarı almayınca ben projelerde geri kalırım. Ben bu işi yürütemem, ben bu işi yapamam dediğiniz takdirde bunun sonu gerçekten yok arkadaşlar. Teknoloji o kadar hızlı gelişiyor ki, o kadar çok şey değişiyor ki. Yani hep en iyisini almaya çalışarak da kendinizi boşuna yorarsınız. Alamıyorsanız zaten de kendinizi durduk yere üzersiniz. Ben ne bilgisayarlar gördüm. Gerçekten ölü durumdaydı. Ve çok güzel projeler de çıkarttı. Zaten belirli bir seviyeden sonrası sizin projelerinizde ya da yapmak istediğiniz işte sadece konfor olarak düşünebilirsiniz bunu. Yani hatta bir araba gibi düşünebilirsiniz işte. Çok çok iyi arabalar da var ama zaten şehir içinde gidebildiğin hız belli. Sadece konforun değişiyor. Ya da zaten sana vereceği şey aynı. A noktasından B noktasına götürüyor seni. Fakat daha konforlu bir şekilde gidiyorsun. Bu konfor noktasına da biraz değinebiliriz. Çünkü bazen o konfor önemli oluyor. Nasıl önemli oluyor? Projenin son günü ise, çok hızlı bir şekilde bir şey yetiştirmen gerekiyorsa, son anda bir hatanı fark ettiysen hızlı çalışan bir bilgisayar tabii ki çok önemli. Ee, benim bir arkadaşımın başına geldi. Teslimine iki üç gün kala bilgisayarı sanırım bir anda kapanmıştı. Kapandı. Aç, açıldığında projesi yoktu ve jürisi boşa gitti. Yani bu noktada o dengeyi sağlayabilmek için o maddiyat kısmını mantıklı bir şekilde oturup ailenizle paylaşıp ben üstüne neler ekleyebilirim diye düşünerekten çok da ucuzuna kaçmayıp ama çok da abartmadan makul bir bilgisayar alabilirsiniz. Madde on. Madde on kesinlikle yapmanızı tavsiye ettiğim şey. Bu videodan alabileceğiniz en iyi tavsiye bu olur. Üst sınıflarınızda kesinlikle konuşun. Çünkü her okulun bir kendi tarzı var. Her okul Yavaşça oluşmuş bir kültürle belirli programları kullanarak işlerini çözüyor. Örnek vereyim. Bizim Süleyman Demirel'de netdad ağırlıklıydı. dokuz Eylül'den gelen, Farabi'den gelen bir arkadaşım vardı. Onlar bütün işlerini AutoCAD'den yapıyorlarmış. Yani bunun gibi kültür farklılıkları olabiliyor ya da alışkanlıklar olabiliyor bu tarz. Ve şu da değişmiyor zaten. Hocaların projelerden beklentileri de çok çok uçuk kaçık olmuyor seneden seneye. O nedenle üst sınıflarınızla konuşarak hangi programı kullanmam lazım, bu programlar için hangi bilgisayarı tavsiye edersin gibisinden tavsiyeler almanız sizin için çok önemli. Madde on bir. Mümkünse alacağınız bilgisayarı, almak istediğiniz bilgisayarı daha önceden kesinlikle deneyin. Hatta birkaç saat deneyin. Hatta daha fazlasını da deneyebiliyorsanız deneyin. Bu imkanı çoğu zaman vermezler ama bilgisayarı denemeden aldığınızda atıyorum yirmi dört saat açık kaldıktan sonraki tepkisini bilmiyorsanız bu sıkıntı oluyor. Yani bu, bu tavsiyeyi aslında diğer tavsiyelerle birleştirebilirsiniz. Üst sınıflara sorabilirsiniz. Çünkü bilgisayarların çalışma sistemi o kadar çok değişiyor ki. Mesela benim bilgisayarım altı yedi saat çalıştıktan sonra, masaüstü değil, üniversitede kullandığım bilgisayarım altı yedi saat çalıştıktan sonra kendini öldürüyordu. <laughs> Yani kapatıyordu. Ve ya benim dinlenecek vaktim yokken, ya ben projede kendime öyle bir lüks tanımıyorum. altı saat çalıştım, hadi bir saat iki saat dinleneyim diye ben kendime söyleyemiyordum. Ama bilgisayarım için bir iki saat kapanması gerekiyordu bilgisayarımın. Bilgisayar kapandığında da ben de başka işlere bakmak durumunda kalıyordum. O nedenle bilgisayarı önceden deneyerek, mümkünse deneyerek kendinize iyi bir yol haritası çizebilirsiniz. Tavsiye on iki. Bu tavsiyeyi de gerçekten dikkate almanızı istiyorum. Bu tavsiyem nedir? Tavsiyelere kulağı tıkamak. Çünkü bu bir yerden sonra zevke kaçan bir konu. Bu insanın günlük alışkanlıklarıyla birebir bağlantılı bir konu. Bu insanın hedefiyle, kendine koyduğu misyonla, vizyonla birebir bağlantılı bir konu. Yani bilgisayar artık hayatımızda bizim en büyük iş yapma mecralarımızdan birisi oldu. Bilgisayar ve bilgisayar üzerinden yapılan işler. Yani herkesin hedefi, kariyerini yönlendirmesi farklı olabiliyor. Bu noktada bu tarz videolar ya da bu tarz tavsiyeler, üst sınıflardan aldığınız tavsiyeler tamam okey ama bir yerden sonra da kulaklarını tıkaman gerekiyor. Çünkü insan da o zaman hareket edemiyor. Ya işte ben şu markayı aldım da şöyle oldu. Ben bu markayı aldım da böyle oldu. Ya o, o süper oğlum ya vesaire. Kesinlikle bunu al, bunu al, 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 ondan uzak dur vesaire. Ben bunu yaptım şöyle oldu, böyle oldu. Oo. Bunların hiçbiri sizin yaşamadığınız şeyler. Belki de yaşamayacağınız şeyler. O nedenle yeri geldiğinde de tavsiyelere kulak tıkayıp, ki hepsine değil. Yani atıyorum adamın birisi gelip ya bu marka bak ben on kişinin dokuzu çok rahatsız bundan <laughs> demiyorsa bazen de kulak tıkamak çok önemli. Çünkü sizin hayatınız, sizin tecrübeniz ve hatta ödeyeceğiniz para da sizin paranız. O nedenle kimsenin de yani buna şey yapma durumu olmamalı ki gerekiyorsa bu videoyu dahi unutabilirsiniz.
Umarım bu videodan faydalanabilmişsinizdir. Belki beklentilerinizin dışında bir video oldu bu. Şöyle bir işlemcisi olsun, şöyle bir RAM olsun gibisinden bir video bekliyor olabilirsiniz. Aslında böyle bir videoda hazırlayacağımı daha önce de söyledim, hazırlayacağım. Fakat o noktaya gelmeden önce verdiğim bu tavsiyelere uymanızı kesinlikle istiyorum. Çünkü neden? Çünkü o işlemci markadan markaya değişiyor. Kullanım tarzına göre değişiyor. Birçok etkeni var. Yani o seviyeye gelmeden önce sizin bu videoda bahsettiğim şeyleri aşmış olmanız gerekiyor ve ona göre kendinizi bir şekilde yönlendirmeniz gerekiyor. Bu tarz videoların devamını kaçırmak istemiyorsanız kanala abone olabilirsiniz. Bu şekilde hem siz faydalanırsınız hem de benim motivasyonum artar. Ayrıca bu videoyu paylaşabildiğiniz arkadaşlarınızla paylaşın. Kimsenin parası boşa gitmesin. Kimsenin tecrübesi boşa gitmesin. Ve bu şekilde birbirimize destek olalım. Ayrıca ve daha da önemlisi, bu söylediklerimden daha da önemlisi, bu yine teknik bir konu. Eksiklerim varsa söylediklerimde, yanılıyorsun dediklerim varsa, aa iyiymiş güzelmiş dedikleriniz de varsa yoruma atın. Yorum atmayanlar da yorumu kontrol etsin. Yorum atan olursa onların da bilgilerinden faydalanabilirsiniz. Ben de faydalanacağım. O nedenle bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.